Merhaba, ben Ahmet Kaya, Mbase Marketing Services kurucu ve yönetici ortağıyım.
Merhabalar, ben Elif Bakiler. İnanması zor ama on yedi yıldır internet sektöründeyim.
Merhaba arkadaşlar, adım Gülbin Çoruh. Uzun yıllardır e-ticaret sektöründe farklı görevlerde bulundum.
Merhaba, ben Füsun Fidan Özoğul. dokuz yılı aşkın bir süredir pazarlama iletişimi alanında çalışıyorum.
Merhaba, ben Selçuk Kaya. Private Shopping'in önde gelen şirketlerinden olan Limango'da C R M Müdürü.
Sizlerle e-ticaret ve Türk müşterisi gibi ilginç ve bir o kadar da tecrübe gerektiren bir konuyu beraber çalışacağız. Müşteri kavramları, Türkiye'deki ana müşteri segmentleri, müşteri yönetimi ve pazarlama analitiği konularını beraber ele alacağız.
Pazarlamadan hukuka, yetenek yönetiminden C R M'e, iş fikri hazırlanmasından lojistiğe kadar olan pek çok konuda bilgi birikimlerimizi sizlerle paylaşmak için buradayız.
Dijital pazarlama konusunda dünyadaki ve Türkiye'deki dinamikler, S E M, S E O ve affiliate marketing konusunda ve özellikle e, satış ağırlıklı olarak performans marketing konusundaki dinamiklerin ayrıntılarını dünyadaki farklı uygulamalarla ve Türkiye'deki uygulamalarla sizlere anlatmaya çalışacağım.
Sizlerle bir e-ticaret sitesinin gereksinim duyacağı C R M sistemlerinin özelliklerini ve yapısını inceleyeceğiz.
Bu eğitim kapsamında sizlerle pazarlama karması ve medya planlama konularını ele alacağız. Pazarlama karmasının tüm bileşenlerini, bunların dijital pazarlamayla nasıl farklılaştığını değerlendireceğiz.
Satış ve pazarlama faaliyetlerinde C R M fonksiyonlarını kullanarak hedeflerinize nasıl ulaşacağınızı öğreneceksiniz.
Sanıyorum Türkiye'de bu kadar kapsamlı bir e-ticaret programı ilk defa hayata geçirilecek. Sizleri programımıza bekliyoruz.
En büyük başvuru kaynağınız data ve analiz olacak.
Kaynağını veriden alan bu yolculuğa hep birlikte çıkacağız. Tadına varın.
Dijital pazarlamanın eğlenceli dünyasına yapacağımız bu keyifli yolculuğa hepinizi bekliyoruz.
E-ticarette hangi konuda çalışırsanız çalışın, ister satış, satış departmanında olun, isterseniz pazarlama departmanında olun. Bu eğitim size inanılmaz bir vizyon kazandıracak ve işinizin her alanında kullanmanızı sağlayacak.